Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Rüyada eskimiş bina görmek arkadaşlar iyi bir rüya olarak sayılmaz. Maddi durumdaki gerilemeyi işaret eder. Ev rüyaları sizin arkadaşlar dünyanızdır. Maddi açıdan yorumlanır bu. Geniş ev, güzel ev, yeni ev arkadaşlar. Hani eski olsa bile genişse bina, orası da var ufak ayrıntı. Maddi darlıktan atılacaksınız ama e, kurtulacaksınız maddi darlıktan ama bina hem eski hem küçükse arkadaşlar, küçük bina, apartman dairesi fark etmez. Oturduğunuz yer küçükse rüyada gördüğünüz bina maddi açıdan daralacaksınız. Eğer büyükse, genişse maddi ferahlamadır arkadaşlar. Görülen sembollere kadar göre en küçük sembol rüyanın anlamını etkiler. Etkilemez değil. Ona göre yorum yapılır ama yorum budur arkadaşlar. Geniş ev maddi açıdan güçlenmektir, maddi ferahlıktır. Yeni ev. Eski ve genişse maddi gücünüzün artacağına işaret eder ama hani genişlik çok önemli. Eski yeninin önüne geçiyor arkadaşlar. Geniş olması önemlidir. Evlerde gördüğünüz ev rüyalarında, bina rüyalarında genişse maddi gücünüz artar. Eski olsa bile artıyor arkadaşlar maddi gücünüz. Ama eski ve küçük evse, yeni ve küçük evse maddi gücünüz azalıyor arkadaşlar. Görüşürüz, hoşça kalın.